Merhabalar. Son zamanlarda karşılaştığım bir durumdan bahsetmek istiyorum. İşletme sahipleriyle yaptığım görüşmelerde reklam bütçelerini nasıl belirleyeceklerini bilmediklerini fark ettim. Genellikle tahmini bir rakam belirleyerek ilerliyorlar. Bu durum pahalıya mal olabiliyor. Reklam bütçesini nasıl hesaplayacağız isterseniz görelim. Öncelikle Google Ads anahtar kelime odaklı çalışan bir reklam platformu. Her bir anahtar kelimenin maliyeti konuma ve rekabet durumuna göre değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla bu maliyeti hesaplayarak bütçemizi belirlememiz gerekiyor. Peki nereden belirleyeceğiz? Google Ads panelimizde araçlar ve ayarlar sekmesi altında anahtar kelime planlayıcı aracısı var. Bu aracı açıyoruz, anahtar kelimemizi giriyoruz, konumumuzu belirliyoruz ve ardından Enter'a basıyoruz. Birden fazla anahtar kelime de girebiliyoruz bu arada. Çıkan sonuçlarda anahtar kelimenizin aylık aranma hacmini görebiliyorsunuz. Devamında 3 aylık ve yıllık bazda değişimini görebiliyorsunuz. Rekabet durumunu görebiliyorsunuz. Sayfanın üstü düşük aralık ve yüksek aralık metriklerini görebiliyorsunuz bu tabloda ve buradaki verilere dayanarak bir bütçe belirlemeniz gerekiyor. Bu konudaki düşüncelerinizi, varsa sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.